iki bin yirmi üç yılı Mart ayına ilişkin dış ticaret rakamlarını ve bölgesel gelişmeleri değerlendireceğimiz bu toplantı vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyor. Sizleri şahsım ve bakanlığımız adına saygıyla selamlıyorum. İdrak etmekte olduğumuz mübarek Ramazan ayının ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Hepinizin malumu olduğu üzere ülkemizde peş peşe gerçekleşen yıkıcı depremlerden on bir ilimiz ciddi şekilde etkilenmiştir. Bu büyük felaket sebebiyle hayatını kaybeden vatandaşlarımızın acısı yüreğimizdedir. Yaralarımızı hızla sarmak ve hayatı en kısa sürede normale döndürmek için devletimiz çalışmalarına kararlılıkla devam etmektedir. Kıymetli katılımcılar, iki bin yirmi iki yılı ülkemizde ve dünyada dış ticaret faaliyetlerinin güçlü seyrettiği bir yıl olmuştur. Yakın zamanda UNCTAD tarafından yayınlanan raporda iki bin yirmi iki yılında küresel ticaretin otuz iki trilyon dolar ile rekor seviyelere ulaştığı, mal ticaretinin geçtiğimiz yıla göre yüzde on artış ile yaklaşık yirmi beş trilyon dolara, hizmet ticaretinin ise yüzde on beş artış ile yaklaşık yedi trilyon dolara çıktığı kaydedilmiştir. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğine ilişkin yayınlanan öncü verilerde de küresel ekonominin beklenenden daha iyi bir performans sergilediği görülmektedir. P M I verilerinde de bu gelişmeyi açıkça görmekteyiz. Nitekim Amerika Birleşik Devletleri Mart ayı öncü Birleşik P M I verisi elli üç virgül üç, Avro bölgesi Mart ayı verisi ise elli dört virgül bir ile son on ayın en yüksek seviyelerine çıkmıştır. Diğer taraftan O E C D iki bin yirmi üç yılı için küresel büyüme tahminini yüzde iki virgül altı oranına, Avrupa Merkez Bankası ise aynı yıl için Avro bölgesine yönelik büyüme tahminini yüzde bire çıkararak yukarı yönlü revize etmiştir. Bu kapsamda önemli ihraç pazarlarımızdan başta Avrupa Birliği ve Orta Doğu bölgesi olmak üzere küresel ekonomideki iyileşme dış talep açısından olumlu bir tablo çizmektedir. Nitekim İstanbul Sanayi Odası İmalat Sektörü İhracat İklim Endeksi Şubat ayı itibariyle elli bir virgül yedi seviyesine yükselerek geçtiğimiz Haziran ayından beri ilk defa eşik değer olan ellinin üzerinde gerçekleşmiştir. Son dönemde enerji fiyatlarındaki düşüş sebebiyle enflasyonun küresel çapta aşağı çekilmeye başlaması önemli bir gelişmedir. Dünya Bankası verilerine göre enerji fiyat endeksi iki bin yirmi üç Şubat ayında bir önceki aya göre yüzde yedi virgül üç ve iki bin yirmi iki Şubat ayına göre yüzde on yedi düşüş kaydetmiştir. Doğalgaz fiyat endeksi ise iki bin yirmi üç Şubat ayında bir önceki aya göre yüzde on dokuz ve iki bin yirmi iki Şubat ayına göre yüzde otuz sekiz virgül sekiz düşmüştür.
Öte yandan küresel gıda fiyatlarındaki olumlu değişimde Türkiye önemli bir rol üstlenmiş olup ülkemizin girişimiyle geçtiğimiz günlerde süresi uzatılan Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın fiyatlardaki düşüşe kayda değer katkısı olmuştur. Nitekim UNCTAD raporuna göre beş Mart iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yirmi üç milyon ton söz konusu anlaşma çerçevesinde dünya pazarlarına tahıl ulaşmıştır. Rapora göre Tahıl Koridoru Anlaşması gıda maliyetlerinin düşmesinde ve küresel piyasanın istikrarında etkili olmuştur. Bütün bu olumlu gelişmelere rağmen küresel ekonomideki belirsizliğin ve sorunların tamamen ortadan kalktığını söyleyemeyiz. Riskler halen devam etmekte. Bu noktada güncel bir gelişmeyi de burada sizlere paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz gün petrol üreticisi ülkeler üretimi kısmı yönünde karar almışlar ve bu karar neticesinde petrol fiyatlarında kısmi bir artış meydana gelmiştir. Bu husus enerji fiyatlarındaki belirsizliğin önümüzdeki dönemde de devam edeceğine ilişkin kaygıları beraber getirmektedir. Yeni, yine bildiğiniz üzere gerek A B D'de gerekse Avrupa bölgesinde son dönemdeki kısmi düşüşe rağmen küresel enflasyon hala yüksek seviyelerdedir. Bunun sonucu olarak parasal sıkılaşma politikaları devam etmekte ve büyüme üzerinde baskı unsuru oluşturmaktadır. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri'nde iflas eden iki banka ve Avrupa'da Credit Suisse hisselerinin ciddi düşüş bankacılık sektöründe önemli risklerin bulunduğunu göstermektedir. Değerli Hazirun, bilindiği üzere Türkiye ekonomisi iki bin yirmi iki yılında yüzde beş virgül altı ile orta vadeli program tahmininin üzerinde büyümüştür. Mal ve hizmet ihracatı bu büyümenin yüzde kırkını oluşturarak itici güç olmaya devam etmiştir. Sanayi üretimindeki ivme iki bin yirmi üç yılında da devam etmekte olup bu alandaki üretim Ocak ayında yıllık olarak yüzde dört virgül beş oranında artış kaydetmiştir. Öte yandan depremin üretim hatları ve tedarik zincirleri başta olmak üzere Türk imalat sektörü üzerindeki olumsuz etkisine rağmen Türkiye P M I endeksi Mart ayında yükselmeye devam ederek eşik değerin üzerine çıkmış ve elli virgül dokuz olarak gerçekleşmiştir. Ayrıca imalat sanayi firmalarımızın güvenini yansıtan reel kesim güven endeksi Mart ayında bir önceki aya göre iki virgül sekiz puan artarak yüz beş virgül iki seviyesine çıkmıştır. Reel kesim güvenindeki artışta ihracat beklentileriyle iç talepteki canlılığın devam etmesi etkili olmuştur. İstihdam edilenlerin sayısı deprem öncesi iki bin yirmi üç Ocak ayında bir önceki yılın aynı ayına göre bir milyon sekiz yüz kırk iki bin kişi artmıştır.